HG Spor'dan herkese merhabalar arkadaşlar. Bu hafta sonu ligde derbi var. Kadıköy'de oynanacak derbi karşılaşmasında Galatasaray ile Fenerbahçe karşı karşıya gelecek. Her zaman ligin en büyük maçıdır. Bu toprakların en önemli maçıdır ve en çok ilgi çeken, en çok reyting gören maçıdır. Bugün bu maça çıkarken belki de bundan 2 ay öncesinde bu maç nasıl oynanır diye düşündüğümüzde Fenerbahçe'nin şampiyonluk şansı belki bitti, belki de son kurşununu buraya sıkmaya geliyor şeklinde konuşabilirdik. Galatasaray'ın ise hem Avrupa'da hem de ligde inanılmaz bir ivmeyle devam ettiğini düşünüyor olurduk. Ama tabii ki süreç bu şekilde ilerlemedi. Ne oldu? Galatasaray'ın çok önemli sakatlıkları oldu. Çok önemli puan kayıpları oldu. İç sahada Trabzonspor'a kaybettik. Özür dilerim, puan kaybettik. Berabere kaldık. Beşiktaş'a berabere kaldık. Derken arkadaşlar işte Kocaelispor'a yenildik. Maça 1 puan önde, Fenerbahçe'nin 1 puan önünde çıkıyoruz karşılaşmaya ve Fenerbahçe son haftalarda istediği sonuçları daha fazla alan takım olarak görünüyor. Ama tabii ki bunlar derbi maçlarıdır. Kimler oynarsa oynasın, hangi 11'ler oynarsa oynasın yüksek tansiyonludur. Herkes %200'ünü verir ve her zaman tahminlerin ötesinde maçlar olmuştur bu maçlar. Galatasaray Fenerbahçe maçları özelinde konuşacak olursam da genelde beklediğimizden daha düşük aksiyonlu maçlar olur futbol anlamında. Diyelim arkadaşlar sakatlıklardan. Fenerbahçe'yi konuşacak olursak Fenerbahçe'nin ise burada hiç sakatlığı yok. Ben sadece bir Çağlar'ın sanırım bir problemi var. Onun dışında ne bir kart cezalısı ne bir sakatlık durumu, hiçbir şey yok. Tam kadro olarak geliyorlar. Biz madem bu şekilde başladık olaya, Fenerbahçe'nin kadrosuyla ben devam etmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe'nin Beşiktaş maçı ilk 11'ini buraya yansıttım. 3-2 kazandıkları ilk 11. Burada orta sahada iki tane Çapay'la oynadılar ve bu şekilde sezonda ilk tercihleri bu şekilde arkadaşlar. 10 numarada Asensio ile oynuyorlar. Sol kanatta Kerem Aktürkoğlu, sağ kanatta Nene ve işte stoperler Oosterwolde ve Skriniar, sağ bek Semedo, kalede Ederson. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 adamları aşağı yukarı belli olan adamlar bu şekilde oynuyorlar. Tabii ki hani Fred oynadı geçtiğimiz maçlarda ama yine de Tedesco'nun burada ideal çıkacağı ilk 11'de Edson ve İsmail olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar.
Burada sadece sol bekte bazen Archie Brown, bazen Levent Mercan tercih ediliyor. Forvet'te ise Talisca çok formda. Son zamanlarda duran formda bir görüntü sergiliyor. En-Nesyri oynayabiliyor ama bu maça büyük ihtimalle Duran'la çıkacaklardır. Bu Beşiktaş ilk 11'i hani bir derbi mantığında nasıl kadro çıkartıyor Tedesco'yu görebilmek açısından ben açıkçası bu kadroyu paylaşmak istedim sizinle. Hani buna yakın bir ilk 11 çıkacak. Burada bir herhangi bir eksik, gedik, sakat makat yok gibi görünüyor. Fenerbahçe'nin ilk 11'i aşağı yukarı böyle olacak. Bir de bizim ilk 11'imize bakalım. Yani da bizim ilk 11'imize bakmak tabii ki çok kolay bir şey değil. Ama kafamdan bir şeyler oluşturdum. Bunu ekrana yansıtmak istiyorum. Şimdi burada Osimhen'le Lemina'nın durumu çok belli değil. Açıkçası Jakobs'un da durumu çok belli değil. Ama biz Jakobs'un kendini riske etmek istemediği için oyundan çıktığını düşünüyoruz ve maça doğru belli olacak. Burada artık kendisini biraz zorlamasını bekliyoruz bu oyuncumuzun ki genelde böyle bir şey yapmaz. Şimdi Jakobs'un olduğu, Lemina'nın olduğu ve Osimhen'in olduğu, bunların ilk 11 çıkabileceği durumu açıkçası ben değerlendirdim. Ben Osimhen'le Lemina'nın ilk 11 çıkabileceğini düşünüyorum. Daha doğrusu maça hazır, maça yetişebileceklerini düşünüyorum. Ve bu iki adamın da açıkçası hazırlarsa direkt ilk 11 olarak başlamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü maçın belli bir noktasında ivmeyi kaybettiğimizde geri maça ortak olmamız çok kolay olmayabilir. Ama bu adamlarla ilk 45-60 dakikada maçı 1-0, 2-0 önde götürürsek geride yerlerine oyunu alacağımız oyuncularla daha o maçın içinde olmanın heyecanı, aksiyonuyla birlikte maçı daha fazla tutabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi burada benim yazdığım kadroda belki de en şaşırtıcı durum Lemina sağ bekte görünüyor. Tabi burada Sanchez'de Lemina yer değiştirebilir benim mantığımda. Çünkü Sanchez son maçta sağ bekte fena görünmedi benim açımdan. Lemina da stoper oynadığı maçlarda hiç fena değildi. Ama niye buraya işte ne bileyim bir Ahmet Kutucu'yu kanada atıp Barış Alper'i buraya atmak istemedim. Çünkü kas kütlesi yüksek bir ilk 11 ile oynamamız gerektiğini düşünüyorum. Ve haliyle Lemina'nın da Davinson'un ikisinin de açıkçası sahada olmasını istiyorum. Aslına bakarsanız benim kafamda bir üçlü senaryosu var. Bununla ilgili bir tweet de atmıştım. Şu şekilde bir üçlü benim biraz fantezi ilk 11'im. Okan Hoca'nın böyle çıkmayacağını düşünüyorum açıkçası. Ama yine de benim böyle bir düşüncem, hayalim var. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu üçlü stoperde Davinson sağ stoper, Lemina merkez stopere yazdım. Çünkü daha orta sahalaşabilen oyuncu burada Lemina gibi görünüyor ve sol stoperde de Bardakçı'yı yazdım. Jakobs'un sol kanat bek, Barış Alper'in ise sağ kanat bek şeklinde oynayacağını düşündüm. Orta sahayı üçledik. Sara, Torreira, İlkay Gündoğan'la çıktım ve Osimhen'i ana forvet atıp Sané'yi de yanına ikinci bir forvet olarak kadroyu konumlandırdım. Bu şekilde bir üçlünün Fenerbahçe'ye ters gelebilecek bir üçlü. Aynı zamanda bizim defolarımızı da biraz onarabilecek, onarma ihtimali olan bir üçlü olduğunu düşündüm. Tabii ki burada Jakobs'a çok güvenmiyorum. Jakobs'a güvenmememin nedeni kendisini, ya burada ilk 11'e baktığımızda ilk 11'in bu 11 adamın 10'u belki de daha böyle dişini sıkar. Elinden gelenin fazlasını verir. Hazır değilse bile elinden geleni yapan oyuncular. Ama Jakobs burada çok da kendini açıkçası riske eden bir futbolcu değil. Haliyle Jakobs'un yerine Kazımcan oynadığında arkasını Abdülkerim Bardakçı gibi daha böyle sola kayabilen, ya Abdülkerim'i biraz daha stoper ve sol bek arası bir şey olarak oynatmayı düşündüm. Ve burada orta sahayı kalabalık tutarak da Fenerbahçe'yi daha engelleyebilme ihtimalimizin olduğunu düşündüm arkadaşlar. Tabii ki Okan Hoca böyle çıkmayacaktır diye düşünüyoruz. Bu dörtlü kadroda ise yine Jakobs'un yerine Kazımcan'ı oynatabiliriz. Yani kadroda çok fazla şeyi değiştirmek istemiyorum. Yani daha doğrusu değiştirmemizi uygun bulmuyorum. Haliyle burada bir yere yama yapacaksak sadece oraya yama yapalım istiyorum. Çünkü diğer her şey karman çorman oluyor ve bir anda sahada ne yaptığını bilmez bir takıma dönüşebiliyoruz. Bunu yaşamak istemiyorum. O yüzden gel asıl 11'imize eksik neyse. Mesela buraya o yüzden sadece Lemina'yı buraya kaydırmayı düşündüm arkadaşlar. Umarım Okan Buruk da kendi doğrusunu güzel bir şekilde yansıtır ve bu bizim için maçı kazandıracak bir unsur haline gelir diye düşünüyorum. Şimdi bu kısımda videonun bu kısmında ise Fenerbahçe'den biraz bahsetmek istiyorum. Bu Fenerbahçe malum biliyorsunuz son maçlarda geriye düşüp geriye düştüğü maçları çevirmesini kötü oynarken bir anda ivmelenmesiyle artık biraz da bu şekilde nam saldılar. Fenerbahçe'yi maçlarını izliyoruz, hep birlikte takip ediyoruz ama ben yine de bu oyuncuların şeyine, bu Fenerbahçe'nin maçlarda nasıl gol yediğine, nasıl goller attığına biraz baktım açıkçası. Biraz daha alıcı gözle izledim. Şimdi Fenerbahçe'nin mesela Beşiktaş maçında şu açtığımız nerede? Dur. Heh. Şu maçta yedikleri ilk gol El Bilal Toure'nin attığı gol. Orta sahadan hızlı bir şekilde topu kanada atıp devamında orta sağ sol kanattan Cerny'ye açıyorlar. Cerny ortayı açıp El Bilal Toure kafa golünü atıyor. İlk golü bu şekilde atıyorlar. İkinci golü ise orta sahada kaptıkları topla direkt Emirhan merkezden yararak ikinci golü atıyor. Yine geçen hafta Rize'den yedikleri gol, orta sahada kaptıkları gol, top kanada açılıyor, içeri çeviriyorlar ve gol atıyorlar. Dün Ferencvaros yine kenar ortalarıyla goller buldu. İşte ne bileyim yine geçtiğimiz haftada Kayserispor'un da buna benzer goller attığını Fenerbahçe'yi gördük. Buradan şuraya bağlayacağım arkadaşlar meseleyi. Fenerbahçe'nin açıkçası iki ana zafiyeti olduğunu düşünüyorum. Bir Fenerbahçe kadrosunu paylaşacağım. Nerede? Şimdi iki ana zafiyeti olduğunu düşünüyorum Fenerbahçe'nin. Bir, ortadaki, yani bu şimdi burada 4 tane adam var. Edson Alvarez, İsmail Yüksek, Skriniar ve Oosterwolde. Bu 4 tane adamla yani ikili mücadeleye girdiğimizde bu futbolculardan ikili mücadele kazanma ihtimali düşük bir ihtimal. İkili mücadelelerde çok mahir 4 tane futbolcuyu stoper ve stoperin önüne yerleştirmiş bir şekilde duruyorlar. Yani bu noktada pozisyon aldıkları zaman bu adamlara çözüm üretmek biraz zor oluyor. Yani burada ekstra bir şeyler yapmamız lazım. Bu ekstra iki şey, Fenerbahçe'nin de bu golleri iki şekilde gol yemişler çoğunlukla. Birincisi orta sahadan kaptırılan toplar. Çünkü niye? Edson ve İsmail tamam çok fiziksel kuvvetli oyuncular olabilir ama topla o kadar da mahir değiller. Aynı şekilde Fred'in de formsuzluğundan dolayı baskıda top kaybı yaptığını görüyoruz. Oosterwolde'nin çok formda olmadığını ve baskıya çok elverişli olmadığını görüyoruz. Yani orta sahada baskı yaparak Fenerbahçe'ye karşı pozisyona girilebiliyor. Bakınız Emirhan'ın attığı gol. Bakınız Rizespor'un geçen hafta attığı gol diyebiliriz arkadaşlar.
Yani orta sahada bu bölgede baskı yapıp top kazanarak kaleyi görebiliriz. İkincisi ise kanat ortaları. Çünkü bu adamlar hepsi bir anda yerleşince, gömülünce yani orada bu adamları geçmek biraz zor oluyor. Ama topu biraz daha hareketlendirdiğimizde, bu adamların yerlerini biraz daha kaydırdığımızda, böyle kenarları açtığımızda oyunu çok da böyle kadroya hakim, topa hakim olamıyorlar, oyuna hakim olamıyorlar ve kenar ortalarından fazlasıyla gol yediğini gördüm Fenerbahçe'nin. Bu iki şeyi mutlaka kovalamalıyız. Yani buralarda yapılan top kayıpları, Fenerbahçe'nin yaptığı top kayıpları ve kenar ortalarında Oosterwolde ve Skriniar'ın geri geri koşarken konumlarını alamamaları, ağır kalmaları ve bu şekilde gol yediklerini çok fazlasıyla gördük arkadaşlar. Bu iki noktaya dikkat etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin nasıl gol attığına bakacak olursak ise onlar da açıkçası topu biraz hızlandırarak gol bulmaya çalışıyorlar ve gollerinin çok büyük bir kısmını bu şekilde buluyorlar. Burada Kerem'in, Asensio'nun, Nene'nin hızlı üçgenler kurduğunu görüyoruz. Burada açıkçası bu üçgenlere müsaade etmememiz lazım. Alanları fazlasıyla kapatmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve hani bizde burada biraz da üçlü savunma yazmamın nedeni, bize üçlü savunmalı bir kadro kurmamın nedeni, hemen oraya geliyorum. Biraz da bu üçgenlere müsaade etmemek. Çünkü merkezi fazlasıyla hızlı deliyorlar. Burada merkezi biraz kapalı tuttuğumuzda, biraz yoğun tuttuğumuzda bu kurdukları üçgenlere önlem alabileceğimizi düşünüyorum bu şekilde. Fauller kesinlikle kullanılmalı. Bir kere maçın hakemi Yasin Kol olacak. Yasin Kol biraz risk almayı seven bir hakem değil. O yüzden zaten derbilere fazlasıyla verilen bir hakem. Yani kendini yere bırakırsın, faul çalar. İşte ne bileyim itersin, biraz sertlik dozajın yüksektir. Kart vermez, riske etmez, maçın kontrolünün kopmasını istemez. Biz de deplasman takımı olarak açıkçası faulleri kullanmamız gerekiyor. Yani şöyle kullanmamız gerekiyor. Gerektiği yerlerde faul yapmamız gerekiyor. Fauller benim için derbilerde her zaman bir silahtır. Şu kadroyu kurduğumda burada genellikle kas kütlesi yüksek adamları seçtim. Çünkü derbiler korakor fiziksel mücadelelerin yüksek olduğu maçlardır. Burada belki İlkay bir tık Böyle kas kütlesi düşük görünüyor. Hani Sara biraz bu şekilde görülüyor ama eldeki kadromuz aşağı yukarı biraz bu şekilde. Bunu söylemek istiyorum. Ya şu kadroyla ilgili de şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Yani 21 Aralık'ta Afrika Kupası başlıyor. Muhtemelen bir hafta öncesinden futbolcularımız gidecek Afrika Kupası'na. Ve orada tekrar sakatlanma ihtimalleri çok yüksek. Ya dolayısıyla Osimhen'i neredeyse hiç kullanamadık ligde. Şampiyonlar Ligi'nde iki maçta kullanamadık. Yani maçların neredeyse yarısında kullanamadık. Yani Lemina ve Osimhen'in burada ne kadar oynayabiliyorlarsa o kadarını oynatmamız lazım. Bu oyunculara yatırım yapıyoruz. Bu oyunculara para harcıyoruz ve bunun bir karşılığını bizim de almamız gerekiyor. Bu oyuncular kendini Afrika Kupası'nda değil de burada riske etmeleri daha doğru benim bakış açımla. Ve bunu kesinlikle kullanmamız gerekiyor bu futbolcuları. Maç için söylemem gereken diğer bir husus da açıkçası sahada siyah formalı biri daha olacak. Ona biraz dikkat etmemiz gerekiyor. 2 yıldır yönettiği maçlarda bize ve bize gösterdiği kırmızı kartlar oldukça fazla. Ya bunların şimdi sayılarını bilmiyorum, atmayacağım ama Fenerbahçe'nin rakiplerine bol bol kırmızı kart gördüğünü söyleyebiliriz. Yani ama dediğim gibi çok da risk almayı seven bir hakem değil. Çok iki tarafın da canını yakmayacağını düşünüyorum. Yani deplasmanda biraz da tercih edilebilecek bir hakem. Umarım hakem şansı da yanımızda olur diyelim. Maç için genel olarak bir tahminde bulunmam gerekirse tabii ki eksiklerimiz çok fazla ama Okan Buruk bu tarz derbi maçlarını, bu tarz büyük maçları, özellikle Fenerbahçe maçlarını sever. Buralarda her zaman bir sürpriz yapmayı sever. Mesela ilk senede Barış Alper'i forvete atmıştı. Berkan'ı orta sahaya atmıştı. Hatta iki maçı da bu şekilde 3-0 kazanmıştık. Yani yine bir sürpriz bize hazırlayacaktır. Okan Hoca buralarda kaybetmeyi asla kabullenecek biri değil. Rize Spor döneminden bu yana Fenerbahçe'ye karşı hep iyi bir performans vermiş bir teknik direktörden bahsediyoruz. Okan Hoca'ya güveniyorum. Umarım güzel bir sonuç alırız ve ben pazartesi gecesi tekrar bir video çektiğimde neleri güzel yaptık, neler bizim mutlu olmamızı sağladı bunu konuşuyor oluruz diyelim. Son olarak tabii ki jargonumuzdur. Buranın adetidir. Beğenelim, abone olalım. Like atmayı unutmayalım, paylaşalım. Ne yapalım artık kanalımıza destek olalım diyelim. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.